Merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler herkese.
Yan tarafa güneşe karşı çekme.
Tamam. Şöyle köye doğru gidiyoruz biz arkadaşlar sebzelere bakmaya. Yolda bir biber tarlası gördüm. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Salçalık biber. Bakın şöyle. Güzelliğine bakın. Maşallah, subhanallah, nasıl güzel olmuşlar şöyle. Salçalık biber bunlar. Böyle bakın arkadaşlar. Biraz daha olması lazım. Ama güneş de herhalde yakmaya başlamış. Çok sıcak. Köyde görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir kavun tarlası yol kıyısında arkadaşlar. Yakından çekmek isterdim ama herhalde tel çekmişler.
Gel. Şöyle elinle yakınlaştır kamerayı.
Domuz teli.
Kamerayı yakınlaştır.
Yaklaştırayım mı daha?
Hı.
Şöyle bakın. Muhakkak vardır.
Oynatmasın.
Kavun var da aşağı inmek istemiyorum, korkuyorum.
Yavaş seyret. Hızlı yapma, yakın olduğu için.
Şöyle bakın.
Güzel bir tarlamış yalnız.
Evet, çok güzel. Gördüm ben, kavun var içeride de.
Mandalinleri mi çekeyim bunu?
Hı hı. Dinlenenler artık dinlenmede. Buralarda nar bahçesi arkadaşlar. Narlar sulanıyor artık. Meyveleri bayağı olma şeyi gelmiş, sen büyümüşler. Sulanacak da içi de olsun. Maşallah çok güzeller ama değil mi? Oo, semizotu çok var burada Cengiz ya.
Çok var. Dönüşte bu ne tarlası?
Bakalım. Ha, şurada bir pamuk tarlası. Bir dakika Cengiz, göstereyim arkadaşlara.
Dur sevgilim.
Şimdi arkadaşlar burası pamuk tarlası. Şöyle göstereyim. Pamuklar olmaz daha tabii. Eylül zamanında açıyor bunlar. Sadece çiçeklerini göstereyim size şimdi bakın. Şurada pamuk çiçeği. Ne kadar güzel maşallah. Bunlar böyle büyüyecek, kozalak olacak. İçinden pamuk çatlayacak, pamuk çıkacak. Eylül ayında, Eylül'ün 15'inde toplanmaya başlar. Maşallah. Şöyle bakın ne kadar güzel. Ay çok güzeller. Köye girdik arkadaşlar. Şöyle eve doğru gidiyoruz.
Üzümlere baksana maşallah.
Olmuşlar.
Ama şey olmuş. Narlara bak. Evimize geldik arkadaşlar.
Evet. Geldik. Biraz daha ileri gideceğiz.
Zeytince zeytin. Arkadaşlar geldik köydeki evimize. Sevgili çayları çıkarıyor. Fıstık abi çay getirmiş.
Çıkalım ya. Biraz
Ben şimdi kalkamıyorum. Birazdan Sevgili detaylı çeker. Yan tarafta semizotları. Her şey var. Şöyle baksana da orada bostan var ileride. Şu patlıcan. Göstersene sen patlıcan.
Dur. Bir dakika.
Ben çekiyorum sen.
Baksana.
Dalında maşallah çok güzel.
Ay, güzelliğine. Tazecik.
Çayımızı içelim. Şey yapacağız.
Artık koyulaştım bilmiyorum Cengiz sana göre.
Olur o kadar. Olur. İçeceğiz, devam edeceğiz.
Oo, koyulaşmış mı?
Bu sıcakta bile çay içiyoruz arkadaşlar. Çaysız duramıyoruz.
Biz nereye? Çay oraya.
Evet, Dünürüm maşallah emek vermiş buralara. Allah razı olsun ektiği için.
Eline emeğine sağlık.
Ha, Dünürüm maşallah hiç durmuyor. Fıstığımız şeyimiz orada. Şunlar da nar fidanları arkadaşlar. Buradan götürüyor tarlaya. Tarlaya şey yapıyor. Şu incir, bak üstünde incir var arkadaşlar. Sevgili daha yakından çekecek onları getir.
Çekeceğim ben sonra onları Cengiz.
Ben şimdi durdurayım, Sevgili çeker sonra.
Sıcak değil. Arkadaşlar Selçuk çok yanıyor. Çok sıcak. Bu saatte çıktık oradan. Saat 5.30 6'ya geliyor mudur Cengiz?
Allah. Geliyordur yani. Ama burası serin.
Ama buraya geldik. Çok güzel esiyor. Çünkü deniz yakın olduğu için çok güzel esiyor.
Birazdan sebze meyve toplayacak arkadaşlar Sevgül. Ondan evvel biz bir çay içelim dedik.
Hı hı. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız biz de işte iyi diyelim, iyi olalım. İşe.
Bu aralar kanala video atamadık.
Hı?
Ben yeni bir hapa başladım.
Bir hafta olmuştur arkadaşlar.
Tabii o yüzden ilgilenemedik pek.
Çok da sıcak. İşten eve, evden işe.
Ya sıcaktan ziyade gene bir şeyler çekerdik de.
Hı.
Hap beni sersem gibi yapıyor biraz.
Hı.
O yüzden Şey yapmadık. Şimdi burada keyif yapıyoruz böyle arkadaşlar. Sevgül birazdan sebzeleri gezecek öyle.
Kanalımıza destek olursanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa çok seviniriz.
Yanlış anlama olmasın arkadaşlar. Burası köye geliyoruz diyoruz ya. Burası bizim kendi evimiz değil. Damadımızın yani dünürümüzün evi.
Evet. Kendi yerimiz gibi geliyoruz. Allah razı olsun, sağ olsun. Sebzeler dikmiş. Hem onlardan birkaç tane toplayalım. Baksana ne kadar çok vermiş Cengiz.
Patlıcan çok güzel maşallah.
Bak. Küçücük küçücük. Birkaç gün sonra onlar çok güzel olacak.
Yani. <coughs> Pardon.
Burada dünür şey de yapmış.
Fırın var. Daha önce çekmiştik. Sen çekersin sen şimdi.
Fırın yapmış.
Arkadaşlar şu keyif hiçbir yerde yok. Şu huzur sağlıklı olduğun zaman bir de eşin yanında oldu mu her şeyin keyfi bir başka arkadaşlar.
En önemlisi sağlık.
Sağlık tabii.
Birinci plan sağlık. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin, şifa versin arkadaşlar.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Daha iyi etsin, kötü etmesin.
Yani.
Kimseyi çaresiz bırakmasın.
Hani hastayız ama gene de kendi işlerimizi halledebiliyorum. Araba kullanabiliyorum.
Şükür, şükür, şükür Allah'ımıza, şükür.
Geçen sene çok daha zordu çünkü. Kaç ay yattık sevgili?
Valla ben 8 ay gitmedim işe.
6 ay yatmışımdır en azından.
Tabii. 6 ay yataktan kalkmadım. Allah'ım nerede varsa şifa versin Cengiz ya. Zor.
Çok zor. Ağır bir hastalık. Kullandığın ilaçlar sıkıntı yaratıyor her zaman.
Hı hı.
Şimdi sevgili video uzun olmasın. Sen onu bir durdur. Ondan sonra çayımızı içelim. Burada semizotu toplarken çekerim ben.
Evet. Arkadaşlar fazla duygusallığa şey yapmayalım.
Gerek yok yani. Allah'a şükür iyiyiz.
Gerek yok.
Bomba gibiyim. Pes etmek yok.
Evet. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın.
Durdur şimdi videoyu sen.
Tamamen.
Fark etmez sevgili, nasıl istersen. Gireceksin ya.
Şöyle Cengiz'in yanına doğru gidiyorum arkadaşlar.
Buyurun beraber olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun. Şimdi şurada şeyler var, semizotları var.
Sen gir içeri, ben çekeyim onu şimdi.
Onlardan toplayacağım.
Durdur videoyu. Hadi kolay gelsin hanım.
Sağ ol. Ay, çok güzel olmuşlar bunlar ama.
Ne oldu?
O sık yerlerden seyrelteyim de büyüsünler. Şöyle baksana. Ay maşallah, subhanallah.
Şöyle yukarıdan çekiyorum demirin arasından.
He?
Demirin arasından çekiyorum be.
Baksana.
Ay. Tamam.
Su gibi su maşallah.
He?
Su gibi diyorum, çok taze.
Topla topla.
Şöyle. Şuradan ileriden yapayım Cengiz. Bir fotoğraf çek. Değil mi?
Tamam.
Hakikaten çok tazeymiş Cengiz.
Evet. Topla işte sevgili.
Bunlardan neler olur arkadaşlar, neler. Şöyle son videomuz zaten yoğurtlu semizotuydu. Yumurtalı kavuracağım. İnşallah. He?
Semizotunun her şeyi oluyor ya maşallah.
Çok faydalımış bu Cengiz. Çok faydalı. Ben de şöyle seyrelteceğim. Hep bir yerden toplamayayım.
Evet.
Büyüsünler. O zayıf olanlar büyüsün. Şöyle aralarına basayım. Ay maşallah subhanallah ya. Sanki ekmişin gibi.
Sulanıyor ya sevgili, ondandır.
Semizotunu ekmeye gerek yok arkadaşlar. Kendiliğinden çıkıyor Allah tarafından. Bizlere mucize.
Şöyle ben videoyu bir ufaltayım. Evet.
Şöyle durdur Cengiz'imi.
Sevgili semizotunu buldum vallahi maşallah, hala topluyorsun.
Çok güzeller. Tazeyken toplayın baksana.
Topla topla.
Güzelliğine.
Dolaba da atılıyor değil mi bunlar?
Dolaba at. Ne istersen yap Cengiz. Kışın ye. Turşusunu da yapıyorlarmış bunu ama hiç ben bilmiyorum, yapmadım. İnsan baksana durdukça toplayası geliyor.
Arkadaşlar bunlar ekme değil yalnız ha, doğal kendi çıkmış.
Ha, doğal ekme değil. Ekme değil bunlar.
Ekmelerden çok daha faydalı.
Şeyin, sebzenin arasına dikmiş, sulanıyor ya.
Evet.
Onun için baksana şurada biber Cengiz.
Gösteriyorum.
Bak bak. Yakınlaştırdı mı?
Evet.
Biber vermiş burada bak. Çiçek. Çok güzel.
Çok güzel maşallah.
Şurada ileride karpuz da ekmiş dünür. Ama üstünde yok daha.
Çekersin o. Anca anca dökecektir.
Çok çiçek var ama onların hepsi tutmaz.
Tabii kimisini atar.
Bayağı çok çiçek var.
Kimisini atar.
Oy Allah.
Maşallah büyük kucak topladın yine Sevgül.
Hı, topladım bayağı, baksanıza. İmrendim toplarken arkadaşlar.
Çok güzel hakikaten.
Tazecik, su gibi taze, tazecik baksanıza. Çok güzeller.
Gerçekten harika. Daha önce bu fırını yakmıştık arkadaşlar burada biliyorsunuz. Ekmek falan yapmıştık.
Hı hı. Ekmek yapmıştık değil mi?
Evet. Sonra dışarıda zeytin ağaçları var. Onları da çekeceğim size giderken. Kapatıyorum sevgili bunu burada.
Hı hı. Şöyle biberin içine girdim şimdi arkadaşlar. Şöyle acı biberler birkaç tanecik toplayayım. Çok toplamayacağım. Ay, şuraya bakın. Maşallah. Tazecik daha. Zaten Cengiz acı yemiyor. Hemen birkaç tane olsa yeter. Şuradan da toplayayım. Şöyle maşallah. Dünürün ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Bu da dolmalık biber ama büyümemişler daha. Tazecik hepsi. Organik arkadaşlar, ilaçsız bunlar hep. Bunlar da normal biber. Onlardan da birkaç tane alacağım, evde var. Şöyle taze olsun. Bakalım şurada. Çökelekli biber yaparım belki. Oo, çok tazemiş daha bunlar Cengiz.
Daha önce bir yer toplamıştı onun dünür de onu.
Herhalde çok taze bunlar, baksana.
Birkaç tane al yeter ya, biber çok.
Hı hı, şöyle. Şunlardan toplayacağım şimdi arkadaşlar.
Şimdi erik toplamaya gidiyor arkadaşlar.
Şöyle şeylerinden toplayayım da.
Bir tane tadına bak bakalım nasıl. Olmuş mu? Sert mi daha?
Tatlı.
İyi tamam, topla o zaman. Yerim ben çünkü erik yiyorum.
Hı hı. Tatlı tatlı.
Çok güzel maşallah, baksanıza arkadaşlar şunlara.
Şeylerinden toplayayım.
Dallarında nasıl var bakın.
Olmuşlarından toplayayım da.
Daha önce şu ağaçtan kayısı toplamıştık hatırlıyorsanız. Tabii geçmiş kayısı.
Bunlar yeşildi o zaman bunlar.
Şöyle bir manzarası var.
Değil mi?
Tabii yeşildi. Şimdi güzel baksana maşallah.
Hı hı.
Abi kaç para bir tane de bana versene be.
Şimdi mi?
Yiyeyim tabii. Yedin sen, canımı çektirdin.
Bunu bekle biraz ya.
Tamam ya, şaka diyorum. Şaka diyorum sevgili. Sen topla. Ben toplamanı çekiyorum senin.
Baksana bunda kalmış, onlardan da alayım.
Al. Öbür erik de mi?
Hı.
Ha, onlar daha çok ermiş zaten, rengi değişik.
Onun cinsi başka herhalde.
Evet.
Aa, kuşlar yemiş baksana.
Evet, olduysa iyi ya, iyice garik.
Kuşlar yemiş yemiş. Bunlar olmuş iyice bak.
Evet. Şöyle kıyıda çiçeklerimiz var arkadaşlar, çok güzel.
Ay şurada bir dal var.
Nerede?
Onu koparayım. Nerede bakayım göstereyim.
Çık şeye.
Bulabileceğim mi? Üzüm gibi olmuşlar, üzüm. Baksana.
Çok güzel maşallah.
Orada bir şey.
Yiyeceğiz sonra. Afiyet olsun bize.
Bir yerine ısırmışım ya.
He?
Çirkin yerine ısırmışım.
Bir şey olmaz ya. Tükürseydin.
Bak.
Kuşlar yiyor onu.
Baksana.
Göster bakayım hani olukları elinde.
Ne yapayım?
Kopardıktan sonra.
Çekiyor mu?
Çekiyorum, çekiyorum. Bakayım elinde, göster şöyle.
Hı.
Evet, çok güzel maşallah gerçekten.
Şeydi boru dolu.
Tamam. Dikkat et. Arkadaşlar dağlara baksana, cırcır böcekleri cır cır ötüyor. Buralar hep zeytinlik böyle.
Şurada da üzüm vardı arkadaşlar. Daha önce çekmiştim. Bakalım oldular mı? Şöyle yumuşamaya başlamışlar. Daha gök olsaydı koparacaktım da bamyeye katayım diye. Ama herhalde tatlanmaya başlamışlardır artık. Şuna bakın. Yumuşamışlar artık bunlar. Biraz sonra olur yani bir haftaya kadar olurlar. Burada da mandalinalar. Bakın mandalina meyvesini vermiş. Bunlar da sonbahara doğru olacak. Eylül ayına doğru arkadaşlar. Olur. Erik şu kadar topladım arkadaşlar. 1 kilo kadar anca. Biber de fazla toplamadım.
O erikten ver bir tane yiyeyim bakayım seni.
Evde var çünkü. Erik mi? Al ama şey yap. Güzel sildir.
Tamam.
Sevgül de incir topladı arkadaşlar.
Baksana.
Her şey var maşallah ya bahçede.
Çok olmuş da şeyler, hayvanlar yemiş baksana.
Daha işte burada onu daha önceden almak lazımmış onu.
İçinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ay.
Yenmez o ya.
Maşallah. Bunu yemeyiz.
Çirkin olmuş.
Şunu bakayım.
O yenir.
Açayım desen. Bu daha yumuşak. Şöyle. Baksana.
Şifa olsun mu diyeceğiz.
Oo, maşallah.
O güzel, çok güzel. Yarısını sen ye, yarısını ben.
Güzelliğine. Al sen şimdi ilk başta yiyorsun ya.
Şifa olsun.
Besmele çek. Rabbim şifasını versin de.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun ya Rabbim. Sezonu açtık, incir sezonunu.
Allah'ım vücudumuza sağlık, sıhhat versin, şifasını versin inşallah. Çok güzel.
Allah dünürüme daha çok versin.
Allah sağlık, sıhhat versin onlara da.
Afiyet olsun dünür.
Bereketini versin. Sıcak geliyor, niye öyle?
Anca borudaki sudur sevgili.
Arkadaşlar zeytinler dolmuş bakın. Maşallah zeytinlerde epey var. Çok var. Allah sağlıkla toplamayı, sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Arkadaşlar gittik, Zeytinköy'e gittik. Semizotu topladık, erik topladık, biber topladık.
Eriklerimiz, biberlerimiz.
Çayımızı içtik. Güzel bir vakit geçirdik arkadaşlar. Doğal semizotu topladık. Çok güzel olmuş maşallah hepsi. Allah dünürümüzün ellerine kollarına sağlık, sağlık sıhhat versin inşallah hepsine. İnşallah beğenebileceğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Tekrar görüşmek üzere. Ben şimdi bunların kavurmasını yapacağım.
Görüşürüz.
Yumurtalı kavurmasını yapacağım arkadaşlar.
Onu da çekeceğiz tabii ki videosunu.
Evet, inşallah nasip olursa çekeceğim.